Bu yangını söndüremedim.
Haftalardır süren şampiyonluk heyecanı dün akşam kupanın alınmasıyla son buldu. Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Kırmızı grubunda şampiyon olan Amedspor, binlerce taraftarın katılımıyla düzenlenen törenle kupasını aldı. Trendyol 1. Lig'e yükselen Amedspor için Diyarbakır Stadyumunda kupa töreni düzenlendi. Törene CHP Diyarbakır Milletvekili Sezgin Tanrıkulu, DEM Parti Milletvekilleri Serhat Eren, Büyükşehir Belediyesi Eş Başkanı Ayşe Serra Bucak Küçük ve çok sayıda sivil toplum kuruluşu temsilcisi katıldı. Törende konuşan Amedspor Başkanı Aziz Elaldı, takıma destek olan siyasilere teşekkür etti.
Yanımızda sürekli bulunan Sezgin Tanrıkulu, Mehmet Kaya ve ayrıca bizlere her zaman desteklerini esirgemeyen Sayın İmamoğlu'na, Genel Başkanımız Sayın Tuncer Bakırhan'a, Özgür Özel'e ve bize tebriklerinde bulunan, sürekli arkamızda olduklarını belirten diğer genel başkanlarımıza, diğer vekillerimize çok teşekkür ediyoruz.
Elaldı, tutuklu HDP eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'ı da unutmadı.
Bizi kalbiyle, yüreğiyle sürekli yanımızda bulunan ve bize tebrik mesajı çeken Selo Başkan'a da teşekkür ediyoruz.
Konuşmaların ardından Amedspor futbolcularına madalyaları verildi. Ardından heyecanla beklenen şampiyonluk kupası sahaya getirildi. Kupayı havai fişek şovu altında alan futbolcu ve yöneticiler dakikalarca alkışlandı. Kupa töreni İlkay Akkaya, Bajar, Pervin Çakar ve birçok sanatçının konseriyle devam etti.